Merhaba arkadaşlar. Kullanıcının girdiği sayının çift mi tek mi olduğunu öğrenen programı yazacağız şimdi. Bir sayı gireceğimiz için ilk önce bir integer'ında değer atayalım. Buna sayı diyelim. Ve printf ile kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Ve scanf'te de bunu ekranda gösterelim. %d olacak. Printf ampersand sayı. Şimdi burada if kullanacağız. If'in koşulu da eğer sayı 2'ye bölümünden kalan sıfırsa, yani bu da çift sayı olduğunu gösteriyor zaten. Doğru koşuluna printf ile çift bir sayı girdiniz dedirtelim. Ama böyle değilse, yani kalan sıfır değil de başka bir şeyse, orada da yanlış bölümüne printf ile tek bir sayı girdiniz dedirtelim. Tek bir sayı girdiniz. Evet. Bu kadar gibi gözüküyor. Bir kontrol edelim beraber. 15 girdik diyelim. Tek bir sayı girdiniz diyor. Bir de çift bir sayı girelim. 10 diyelim. Çift bir sayı girdiniz diyor bu sefer de. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadar.